Şimdi tekerlekleri oluşturalım. Bunun için yan görünüşe geçelim. Dik olarak konumda duran burası. Buraya arkadaşlar standart primitive'lardan nesneler ekleyeceğim. Silindir nesnesi. Silindir nesnesini burada oluşturuyorum. Derinliğini tayin edelim. Sağ tıklayıp çıkalım. Aşağı doğru taşıyorum. Şöyle. Üst görünüşe geçeyim. F3 yapıyorum. Nesneyi buraya taşıdım. Tabi bunun bir de derinliği olacak. Buradaki değerler fazla. 1.5'a. Bunu da 1.2 gibi, hatta 1.5 yapalım. Sonra tekrar yan görünüşe geçiyorum. Dikeyde hizalayalım bunu. Şimdi F3'e basıyorum. Bir de F4'e basalım. Kenarlarda görünsün. Buradaki segment sayısını arttıracağız. 24, 18 değil de 24 yapayım. Ardından bundan da bir kopya oluşturacağız. Bunun için R tuşuna basıyorum. Ölçeklendirme aracı. F3'e basalım. Daha net olarak görünecektir. Şu şekilde bir kopya oluşturuyorum. Copy dedim. Bu oluşturduğum kopyayı sağ tıklayıp bundan bir klon daha alalım. Copy diyorum. Ve W tuşuyla bunu boş bir yere alalım. Buradaki kullanacağım nesneyi gölgelememesi için, engellememesi için nesne seçiliyken buradaki X yönünde 5 santim sağa taşıdım. Ardından arkadaşlar buna bir tane de box oluşturalım. Box'ı oluştururken Auto Grid seçeneğini kullanıyorum. Ve buradaki dairenin belli bir bölgesini kapatacak şekilde kullanalım. Boolean yapacağız arkadaşlar. Hatırlayabileceğiniz gibi eğitim setlerimizin ilk derslerinde Boolean konusunu işlemiştik. Buradaki height değerini arttırıyorum.
Şimdi bu nesneyi seçiliyken buradan Compound Objects'lere geçiyorum ve Boolean diyorum. Boolean ile bu nesneden diğer nesneleri çıkaracağım. Bunun için de Operands kısmından bunu Subtract olarak seçiyorum. Önce Add Operands, Subtract, sonra buradaki box'ı seçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi box'ı buradan çıkardım. Artı bundan bir Boolean daha yapmam lazım ama şu işlemi bir sağ tıklayıp çıkalım. Bu silindiri biraz uzun tutmam lazım. Yoksa buradaki yüzeyleri çıkartmaz. Bu nedenle buradaki nesne seçiliyken bunun derinliğini arttırıyorum. Ve biraz da ortalıyorum bu şekilde. Orbitle döndürüp baktığınızda artık bu nesneye göre daha geniş. Yani bundan Boolean işlemi yaptığımda bunu çıkartabileceğiz. Add Operands diyorum. Nesne seçildi. Boolean işlemi uygulandı. Nesne seçiliyken Add Operands dedik. Silindir nesnesini seçiyorum. Dikkat edin, box'ı seçmedim. Bundan Subtract butonuna tıklıyorum ve buradaki nesneyi de seçtiğimde şimdi tekrar L tuşuyla yan görünüşe geçiyorum ve buradaki oluşturduğum nesneyi eski yerine taşıyacağım. Bunun için X yönünde pozitif değerde taşımıştım. Şimdi negatif değerde taşıyacağım. Eksi 5 yapıyorum. Ve tabii bu nesnenin biraz çapını düşüreceğiz. Şöyle. Biraz da boyunu. Burada boyunu hatta yaklaşık olarak 0.8 yapalım. Sonra bu kalınlık bile fazla. 0.6 gibi yapıyorum. Bu konumdayken X yönünde Shift tuşuna basılı tutuyorum ve bir kopyasını alıyorum. Böylece tekerleği oluşturmuş olduk. Tekerlekleri oluşturduktan sonra üst görünüşe geçelim. Burada bir bağlantı oluşturmamız gerekiyor. Bu bağlantıyı da arkadaşlar araya bir tane silindir eklemek suretiyle gerçekleştireceğiz. Üst görünüşe geçelim. F3 yapıyorum ve Standart Primitives nesnelerden bir tane silindir seçiyorum. Auto Grid seçeneğini kapatalım. Bunu kapattıktan sonra buraya nesneyi ekliyoruz. Yüksekliğini tayin ediyorum. Sağ tıklayıp çıkıyorum. Şimdi yan görünüşe geçelim. Bakın nesne burada. Taşıyarak buradaki konumuna getiriyorum.
Biraz daha taşıyalım. Orbit'le bakıyorum. F3. Şimdi buradaki nesneye Boolean uygulamıştık, hatırlayın. Buna da tekrar Add Operands diyorum. Ve Union demek suretiyle buradaki nesneyi seçiyorum, birleştiriyorum. Böylece ne yapmış olduk? Buradaki nesneyi birleştirmiş olduk bu yolla. Yalnız burada dikkatimi çeken bir şey var. Özellikle buradaki ayak kısmında bakın uç kısımlarda problem görünüyor. Bunu poligona geçelim. Önce sağ tıklayıp Norms Toggle'yi kapatalım. Buradaki poligonlar bu şekilde düz kaldığı için bu yüzeyde problem oluşuyor. Bu poligonlardan bir tanesini seçiyorum. Yine dış kısımda bulunan bütün poligonları seçiyorum. Altta basılı tutarsanız alt ve mouse'un ortasındaki tekerleği orbit etkisi yapıyor. Bu şekilde orbit aracını kullanmadan da bunu işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Kontrol tuşuyla bunu da seçtim. Seçime dahil ettim. Alt tuşuna basılı tuttum, döndürdüm. Buradaki kısmı uygulamışız zaten. Tekrar döndürelim. Bakın 4 tanesini seçmişiz. Şimdi bunlara sağ tıklayıp Convert to Edge diyorum. Bunları Edge'de dönüştürdükten sonra buraya chamfer işlemi uyguluyorum. Chamfer'la bunların kenarlarına pah kırıyorum. Ardından sağ tıklayıp Norms Toggle ediyoruz. Bakın az önceki problemi bu şekilde ortadan kaldırdık. F4'e basıyorum. Şu andaki sorun ortadan kaldı. Bunları seçtikten sonra bunları bir grup haline getireceğiz. Bunlar seçiliyken kontrol tuşuyla grup diyorum. Grup diyelim. Ardından işlemi okeyliyorum. Şimdi tekerleği oluşturduktan sonra sağ tıklayıp bunu Convert'te Editable Poly'e dönüştürelim. Boolean etkisinden çıkarmak için. Bunlar şu anda zaten grup halinde. Artık Boolean etkisini de ortadan kaldırdım. İleride yapacağımız işlemlerde problem teşkil etmemesi için Unhide all diyelim. Şimdi üst görünüşe geçiyorum. Buradaki fazlalık kısımları da seçip silelim. Unhide all dediğimizde diğer eski nesneler ortaya çıktı. Onları seçip seç ve sildik. Diğer kısımları da. Şimdi bu tekerleği buradaki görmüş olduğunuz yani diğer ayakların uç kısımlarına çoğaltacağız. Üst görünüşe geçiyorum. Oturma kısmını seçip Hide Selection yapıyorum. F3 yapıyorum. Şimdi bu tekerleği ancak array aracılığıyla çoğaltabiliriz bu nesnenin etrafına. Bunun için öncelikle bu nesnenin buradaki pivot noktasını değiştirmemiz gerekiyor. Bu nedenle önce buradaki üst tablardan hiyerarşiye gelmek suretiyle Affect Pivot Only diyorum. Bakalım kabul edecek mi? Bazen bunu tutturamayabiliyoruz. Affect Pivot Only dedim.
Mecbur bu şekilde taşıyarak manuel yapacağız. Bazen bu işlemi kabul etmiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu noktaya geldikten sonra Affect Pivot Only'yi kapatıyorum. Artık buradaki nesnenin pivot noktası görmüş olduğunuz gibi bu nokta. Şimdi Tools seçeneğine geliyorum. Array diyorum. Bunu arkadaşlar Z aksında 360 derece döndürmek suretiyle çoğaltacağız. Bu nedenle bu döndürme işlemini Rotate seçeneğini kullanarak yapacağız. Artı Z'nin 360 derecesiyle kullanacağız. Artı sayı olarak da bu 5 adet olacak. Şimdi Preview